En materia
Paraguay'da geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Fernando Lugo'nun görevinden azledilmesinin ardından ülke yalnızlığa sürükleniyor. Bölgesel Ticaret Grubu Mercosur'un ardından Latin Amerika Ülkeleri Birliği UNASUR, Paraguay'ın üyeliğini geçici olarak askıya aldı.
de ciencia y tecnología.
Ülkenin Dışişleri Bakanı bu kararın yasal olmadığını söyledi.
En la República del Paraguay no se ha producido una ruptura del orden democrático.
Paraguay Cumhuriyeti'nde demokratik düzenden hiçbir sapma yoktu.
La decisión adoptada es de validez formal y material y el gobierno de la República del Paraguay promoverá las acciones que correspondan para dejarla sin efecto.
Kabul edilen kararın hiçbir resmi geçerliliği yoktur. Paraguay hükümeti bu kararın etkili olmaması için buna yasal işlemleri başlatarak cevabını verecektir. Ülkede Senato geçen Cuma günü topraksız çiftçilerle polisler arasında çıkan ve 17 kişinin ölümüyle sonuçlanan çatışmaların ardından Devlet Başkanı Fernando Lugo'yu görevden aldı.
Me someto a la decisión del Congreso y estoy dispuesto a responder.
Lugo'nun görevine son verilmesinin ardından Başkan Yardımcısı Federico Franco, Nisan ayındaki seçimlere kadar bu göreve getirilmişti.